Kral, ne haber? Hera? Çok sıcak değil mi bugün? Çilek? Kurt, ne haber? Karamel? Sıcak mı? Evet, eşim de bahçe düzenliyor. Eşim çiçekleri çok seviyor. Suyunuz mamanız bol. Ah, kulüpler tertemiz. Soya, ne haber? Sıcak mı? Ne haber? Sıpa seni. Dostlarım gerçekten müthiş bir sıcak var. Oğlum, ne haber? Dostlarım sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar.